Selamlar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündeminde beraberiz. Fenerbahçe'nin geçtiğimiz haftaki Rangers maçını, Rangers maçından sonra olayları, yarınki maçı ve geri kalan her şeyi konuşacağız. İlk olarak geçen hafta Fenerbahçe Rangers maçını konuşmak istiyorum. Üzerinden kısaca geçelim. İlk 11 ekranda görmüş olduğunuz gibi işte İrfan Can, Çağlar Şikrinyar, Yusuf üçlüsüyle başlamıştık. Sağda Mert, solda Filip Kostic, ortada Amrabat, Szymański ikilisi, önlerinde Tadic, forvette de Dzeko ve En-Nesyri ikilisi olmuştu. Fred'in ve Osayi'nin bir kart durumundan dolayı cezaları vardı. Maç açıkçası çok ortada başladı. İki tane Fenerbahçe'nin çok net savunma hatası. Özellikle bir tanesi maçın ilk 10. dakikası galiba. Szymański'nin ceza sahasından çıkamadığı bir topla kaptırdığı toptan sonra çok basit bir hatadan bir gol yedik. Maç orada 1-0 başladı. İlk yarı aslında fena oynamadık. Onun dışında atabileceğimiz pozisyonlar oldu. Fenerbahçe atak bir şekilde saldırdı. Bir tane savunma hatasından dolayı maç 2-1 oldu. İkinci yarı herkes Dušan Tadic ve Amrabat'ın çıkışıyla orta sahayı kuvvetlendirebilecek bir Jose Mourinho beklentisindeyken Mourinho ya hero ya Merro dedi. Bir ara İrfan Can sağ kanat beki oynuyordu. Forvet'te Edin Dzeko, En-Nesyri, Talisca, Tadic dörtlüsüyle beraberdik. Hoca neden ilk maçta bu kadar risk aldı? Neden sanki ikinci maç yokmuş gibi davrandı? Herkes bunu merak ediyor. Muhtemelen ben bu kadar oyuncu atıp ceza sahasında doldur boşaltlarla bir gol bulurum. Durumu 2-2'ye getiririm. İkinci maçın da avantaj duruma geçerim diye düşündüm muhtemelen. Ama öyle olmadı. Rakibin iki tane kaçan offside'dan dolayı iptal edilen daha ziyade pozisyonu var. Maç 3-1 bitti. 6 defa geldiler. 5 tanesini attılar. İkisi offside'dan sayılmadı. Bir tanesini de İrfan Can kurtardı. İrfan Can'ın iyi bir olmayan performansı var. Tüm bu saydığım sebepler bizi 3-1'e getirdi. İkinci maç için sıkıntılı bir noktadayız. Ama hocamız Jose Mourinho her şey değişebilir. Her şey çok farklı olabilir. Ya hoca şey dedi, taraftar kötüydü, takım kötüydü, ben kötüydüm dedi. Yani hani taraftarın kötü olmasını, takımın ve kendisinin kötü olmasını, formsuz olmasına bağladı. Okey, yani bir şeyler denedi, bir kumar denedi. Mesela Lille maçında, sezon başındaki Lille maçında da bir kumar denemişti. 3 forvette birden sahadaydık. O maçta o kumar tutmuştu. Ama bu maçta tutmadı. İkinci maç için maç sonu şöyle bir açıklamada da bulundu mesela. Rangers oyunculara çok fazla eğlenmemeleri gerektiğini, daha bir 90 dakika daha olduğunu ve o işlerin değişebileceğini söyledi. Benim şahsi görüşüm, eğer bir Türk hocamız olsaydı başımızda ikinci maçı muhtemelen oynanmadan kaybetmiş sayabilirdik. Çünkü Türkiye'de çok Galatasaray'la başa baş geçen bir şampiyonluk mücadelesi var. Aradaki puan farkı 4'e inmiş durumda. Galatasaray sallantıda, iyi değil. Çalkantıda belki de. İçeriden sıkıntılar olduğu kulağımıza geliyor. Fenerbahçe'nin de Türkiye Ligi içerisinde çok güçlü bir oyunu var. Bu maça kadar da gayet iyi performans gösteriyorlardı. O yüzden bir Türk hoca olsaydı Avrupa maçını riske etmeyip Direkt elenmeye bakıp lige bakabilirdi. Ama Jose Mourinho buraların kurdu dediğimiz hocalardan. Avrupa kupalarını en çok kazanan hocalardan biri ve Fenerbahçe'ye gelirken ilk söylediği şeylerden biri de ben buraya Fenerbahçe'ye bir Avrupa'da başarı yaşatmak istiyorum şeklindeydi. O sadece burada olan bir Türkiye Süper Lig şampiyonluğunu şey yapmayacaktır, kabul etmeyecektir. Kendisi için bir başarı. Sadece yeterli görmeyecektir demek istiyorum. O yüzden Mourinho'nun şapkadan tavşan çıkarması için her şey oluşmuş durumda. Çok zor olacak bu. Farkındayım. Fenerbahçe'nin 3 farkı bulması lazım eğer gol yediği takdirde. Ama bana sorarsan ben bu konuda çok pozitifim. İçime de 3-0 doğuyor. Çünkü ilk maçta gerçek Fenerbahçe gibi oynamadık. Fred'in olmaması, defansif anlamda Amrabat'la Tadic'in arasındaki mesafelerin açılması gibi sebepler, beklerden istediğimiz performansı alamamamız sebepler, bir de üzerine şanssızlık. Bunlardan dolayı 3-1'lik skorla ayrıldık. Gerçekten pozisyonlarımız da vardı. Biraz daha şanslı olabilsek, hani futbolun adaleti derler ya, biraz daha şanslı olabilsek belki bir golü bulabilirdik ve olay çok farklılaşabilirdi. Ben bunu aynısı için sezonun ilk yarısındaki Galatasaray maçı için de söylüyorum. Galatasaray maçında da Fenerbahçe çok kötü başlamadı. Pozisyonları vardı. 3 tane pozisyonu vardı. 3 pozisyondan bir tanesi aslında olay çok farklı hale gelebilirdi. Bizim bu seneki bu tarz ikinci maçımız. Tabii ki biraz etkisi yüksek oldu. Yarınki maç için ama ben gene de hocamızdan dolayı ve takımından dolayı Fenerbahçe'nin bir şeyleri değiştirebileceğine inanıyorum. Valla Fenerbahçe bunu yapabilir. Fenerbahçe'nin çok iyi bir kadrosu var. Çok sağlam ayakları var. Özellikle ilk 11'e de gelmek istiyorum önümüzdeki maçla ilgili ilk 11'e de. Djiku, Skriniar, Yusuf'la başlayacağız muhtemelen. Osayi Samuel'i muhtemelen sağ kanat beki olarak göreceğiz. Avrupa'ya kafasını vermiş bir Osayi Fenerbahçe için çok iyi olacaktır. Fred Szymanski orta sahasında bence nihayet geri dönüyoruz. Önlerinde Tadic'e gerek var mı bilmiyorum. Mesela şöyle haberler geliyor. Bu maç için hoca Talisca'yı ilk 11'e yerleştirecek. İşte Dzeko'nun yerine mi yerleştirecek acaba? Tadic'in yerine mi yerleştirecek bilmiyorum. Ben sanki Tadic'in yerine Talisca tam bir forvet olarak oynuyor. En-Nesyri Talisca ikilisi ne kadar çalışır onu bilemiyorum. Çünkü Talisca Dzeko'nun aksine yanındaki forveti besleyen değil de daha bencil, top ayağına gelin, top ayağını isteyen, uzaktan yay çevresinden vurduğu şutlarla etkili olabilen bir profile dönüşmüş durumda. O yüzden Talisca artı En-Nesyri ne yapabilir bilemiyorum. Ama bakalım, kadroya güveniyoruz. Fred geliyor. İlk maçta mesela Szymański çok kötüydü ama ben mesela Szymański'nin neden çıktığı konusunda hocaya serzenişte bulunmuştum hatta maç sonu yayınında. Szymański yine kalmalıydı diye. Çünkü orta sahadaki dinamizmi hata yapmasına rağmen bize o dinamizmi sağlayacak tek kişi Szymański'ydi. O yüzden Fred'le tekrardan orta saha göbeğinde olacaklar. Bu bize iyi bir dinamizm katacaktır. Yusuf ilk maç çok çekingendi. Bu maç inşallah biraz daha iyi olacaktır. Çok genç tabii, 18 yaşında. Avrupa devlerinin talip olduğundan bahsediliyor. Kalede de İrfan Can olacak deniyor ama ben sanki burada Livakovic bu maç özelinde Livakovic denenebilirmiş gibi geliyor. Çünkü Livakovic bir çizgi kalecisi değil. Yandan gelen toplar konusunda çok zafiyet yaşayan bir kaleci ama birebir de çok iyi bir kaleci. Bizde geçen maçta hani İrfan Can sadece kurtardığı bir pozisyon var yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında hani 5 gole yakın bir performans gördük kalemizde. Bu Fenerbahçe özelinde tolere edilebilecek durum değil. O yüzden kalede bir nöbet değişimi olabilir. Talisca çok hazır olduğunu düşünmüyorum. Talisca muhtemelen sezon sonuna kadar hazır olmayacak. Çünkü Arabistan'da o sezon başı kampını yemedi. Fenerbahçe kampını da yemedi zaten. Ve Arabistan'dan da geç geldi. Yaklaşık bir ay falan da oynamadı. Talisca'nın tam performansını muhtemelen önümüzdeki sezon başı göreceğiz. Ama hani Talisca'nın şapkadan tavşan çıkarabilecek özelliklere sahip olduğu, raket gibi ayağı olduğunu bildiğimiz için hani maçın başında ilk 15 dakikada bir pozisyonda çok farklı şeyler olabilir. Maçı ilk 15 dakikada 1-0 haline getirirsek maçı ben oradan çevirebileceğimizi düşünüyorum. Rangers çünkü muhtemelen çok kapalı oynamayacaktır diye düşünüyorum. Mourinho'nun bugünkü maç öncesi açıklamaları da Rangers'ı o konuda yönlendiren bir açıklamalardı. Biraz akıl oyunları yaptı hoca. Rangers çok kapalı oynamayacak şeklinde. Talisca bir şey çözebilir. Lafı fazla uzattığımın farkındayım. Talisca birçok şeyi çözebilir. Sıkıntı da olabilir. Bunu göreceğiz. Artık hocanın orada nasıl bir formasyon yapacağı, Talisca'yı nasıl yönlendireceği çok önemli. Nasıl hücum planları çizeceği çok önemli. İşte maçın ilk 15 dakikasında bir gol bulduğumuz takdirde maçla ilgili çok farklı şeyler konuşabiliriz. Evet, PFDK konusuna geçelim. Geçen maçtan sonra Jose Mourinho'ya futbolun itibarını zedelemeye yönelik açıklamalar nedeniyle disipline sevk edildi PFDK tarafından. Fenerbahçe'de bu duruma tabii ki itirazda bulunacaktır. Muhtemelen hafta sonraki Samsunspor maçında Jose Mourinho'yu cezalı görme ihtimalimiz var. Jose Mourinho Fenerbahçe için Türk futbolunda birçok şeyi sarsmaya başladı. Birçok yeri sarsmaya başladı. Fenerbahçeliler olarak söylediğimiz o yapı kavramını sarsmaya başladı. Bu yüzden de birçok kanaldan, birçok yerden hem Fenerbahçe'ye, hem Fenerbahçe başkanına, yönetimine, hem de hocasına çok fazla müdahale geliyor. Bunların tek bir sebebi var. Bunlar Jose Mourinho'yu saha dışına çıkartıp Mourinho'yu buradan ah yeter be sizin yapacağınız işe deyip buradan uzaklaştırma çabası. Bunu istiyorlar. Çünkü bu zamana kadar sezon başından beri olan düzenleri düşündükten sonra normalde Fenerbahçe bu zaman buraya kadar dağılabilirdi. Neredeyse 8 puan farkla bir ara 8 puan fark vardı Galatasaray'larımızda. Burada başka bir Türk hoca olsa yangın yeri haline getirilebilir. Buradan bir çıkacak bir çatırdamadan aradan Galatasaray çok rahat şampiyon olabilirdi. Ama Fenerbahçe yükselen grafikte bir oyun performansı çiziyor. Galatasaray oyun olarak kötü bir durumda, puan kaybediyorlar. Fenerbahçe'nin iddiası hakemlerin arkasında olduğu üzerine. Galatasaray'ın iddiası da Fenerbahçe'nin hakemler tarafından desteklendiği üzerine. Ben bu iddiaları, Galatasaray tarafındaki iddiaları çok gülünç buluyorum. Yani hani Galatasaray'ın ittirilerek, abiyane tabirle ittirilerek kazandığı maçları objektif futbol izleyicileri fark ediyordur diye düşünüyorum. Madem bu kadar bu konularda rahatsızsınız, gelin sezon sonuna kadar bütün maçları yabancı hakemle oynayalım.
Buna da karşı çıkıyorlar. Buna da yok diyorlar. Yok oradan konuları farklı yere çekiyor. Yok işte Fenerbahçe destekliyor. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun Fenerbahçe arasının çok iyi olduğu, Fenerbahçe yönetiminden yönlendirmeyle bir şeyler yaptığı söylüyor. İbrahim Hacı Osmanoğlu ile Sayın Ali Koç'un zamanında yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Fenerbahçe yönetiminin yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Hani orada hiç ortada güllük gülistanlık bir durum yok. Fenerbahçe biraz daha orta çizgide duruyor federasyona karşı. Galatasaray ilk günden itibaren kendileri seçmesine rağmen, kendileri oy vermesine rağmen sanki Fenerbahçe Federasyonu'nun arkasında gizli bir güç olarak duruyormuş gibi lanse ediyor. Bu tabii ki bir savaş politikası onlar adına. Onlar bu şekilde bir argüman kuruyorlar ve bu şekilde kazanacaklarını, bu şekilde oynayacaklarını düşünüyorlar. Başarısızlıklarını bu şekilde örteceklerini düşünüyorlar. Sezon sonu göreceğiz. Kim saha dışındaki oyunu çok daha iyi oynayıp saha içiyle birleştirip sezon sonu şampiyon olacak göreceğiz. Mourinho özeline tekrar gelmem gerekirse de bir toparlayayım. Çok gülünç buluyorum. Jose Mourinho ceza verme çabası biraz gülünç. Jose Mourinho'nun yurt dışı basında söylediği şey şu: hani bana bu cezaları veren kişinin geçen sezon Galatasaray formasıyla eğlendiğini gördüm ve hani bu durum karşısında şaşırdım gibi bir ibaresi oluyor. Öğrendiğimiz kadarıyla işte PFDK Başkanı da bu tarz bir söylemden çok rahatsız olmuş. Kendisinin daha önce Galatasaray formalı fotoğrafları bulmakta, sosyal medyada lanse edilmekte çok rahatsız olmuş. O yüzden de bu tarz bir sevke karar kılmışlar. Bakalım göreceğiz bu konuyla ilgili. Ya Cüneyt Özdemir konusu çok enteresan. Videodan önce de kaç dakika önce Serdar Ali Çelikler'in videosunu izledim. Bu gündemle ilgili. İşte Cüneyt Özdemir'in bir yerde bir akşam Ali Koç'la bir araya geldiğini, bir akşam ya bir etkinlikte bir araya geldiğini ve bu etkinlikte konuştukları bir diyalog üzerinden devamında akşamında bunları yazdığı üzerine bir bilgi gelmiş kendisine. Ve hani daha sonra Cüneyt Özdemir bu olayın böyle olmadığını şeklinde kendisi bilgilendirmiş. Ama hani iki taraftan da şöyle bir kaynak var. Cüneyt Özdemir enteresan bir figür. Kendisinin zamanında ülke dışındaki bazı eski kişilerden aldığı bazı saatler vesaire şeyler konuşuluyor sosyal medyada. Aslı astarı vardır bilemiyorum. O yüzden kendisinin hani şöyle bir açıklaması var. Ben her iki tarafı eleştirebilirim. Ben gerektiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da eleştiriyorum. İşte Sayın Özgür Özel'i eleştiriyorum. Sayın Ekrem İmamoğlu'nu da eleştiriyorum. Herkesi eleştirebilirim. Ali Koç kim ki? Hani Ali Koç burada özel olan ne ki? Onu eleştiriyorum gibi bir noktada. Ama ben bunların biraz daha planlı bir şekilde yapıldığını düşünüyorum. Cüneyt Özdemir hani biraz kendini bir pozisyona göre, ama hani ben bunun biraz daha iyi niyetler yapıldığını düşünmüyorum diyeyim kısacası. Şöyle bir şey de var. Ali Koç, Sayın Başkan Ali Koç milliyetçi hassasiyete sahip bir insan. Kendisinin hani MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli ile de yakın bir muhabbeti var. Sık sık ziyaret de ediyor kendisini. Hani bir yandan ülkede bir kesim Ali Koç'u sanki CHP'nin bir sonraki genel başkan adayı ve Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a karşı bir yerde de konumluyor. Sayın Ali Koç'un hani ülkenin en büyük holdinglerinden birinin veliahtı olması sebebiyle de hükümetle arası gayet iyi. Hükümetin bir diğer ortağı olan, yani hükümetin bir diğer destekçisi olan MHP ile de arası gayet iyi. Ve kendisinin böyle bir siyasi bir çıkışı bulunmamakta Tabii ki Atatürkçü hassasiyetleri olan biri ama hani muhalif medyanın, muhalefetin sanki hani bir kanaat önderi, yeni bir muhalefet lideriymiş gibi konumlandırması durumu bence açıkçası çok doğru değil. Kendisinde böyle düşüncesi olduğunu düşünmüyorum zaten. Her fırsatta bunun böyle olmadığını söylüyor. Ben burada hani işte yapı dediğimiz, o yapı, bahsettiğimiz yapının burada tekrardan düğmeye basıp Ali Koç'ta Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında bir sıkıntı yaratmaya çalıştığını düşünüyorum. Çünkü neden böyle düşünüyorum? Birkaç gün önce İlim Yayma Cemiyeti'ne özel bir iftar verdi Ali Koç. Bu verdiği iftarın hükümet destekli Fenerbahçe sevmeyen tarafta ciddi bir sıkıntı yarattığı düşünülüyor ve bundan sonra özellikle Cüneyt Özdemir'in vesaire insanların bir şeyi başladı. Hani burada acaba hükümetle arasında sıkıntıya sokar mıyız? Sayın Recep Tayyip Erdoğan arasında bir sorun yaratabilir miyiz gibi bir noktada bir çabalar oluşmuş olabilir. Tabii ki bunlar biraz niyet okumak. Ama hani burada Sayın Başkan'ı da farklı bir noktaya çekip sıkıntı yaratmak istiyorlar. Acun Ilıcalı üzerinden yapılan, Saadettin Saran üzerinden yapılan sıkıntılar var. Bir yandan da Fenerbahçe'nin sahadaki en büyük liderine de sürekli bir ceza verilmeye çalışılıyor. Bu adam hiçbir zaman soyunma odasına gidip hakemleri tehdit etmiyor. Bu adam hiçbir zaman devre arasında koridora gidip böyle maç yönetirseniz buradan çıkamazsınız diye hakemleri tehditte bulunmuyor. Bu şekilde maç yönetemezsiniz deyip devre arasında hakemlerin önünü kesip onlara gider yapmıyor. Bu adam sadece futboldaki adaletsizlikleri söylüyor ve bu da belki bazı işte yolun başını tutmuş kişileri rahatsız ediyor. Bu yüzden de bazı cezalar verilmeye çalışılıyor. Kendisini bu ülkeden uzaklaştırmaya, soğutulmaya çalışılıyor. Ama ben bu mücadelenin onların istediği şekilde sonuçlanmayacağını, gerçek iyilerin bir şekilde kazanacağını ve kazananın Fenerbahçe ve Jose Mourinho olacağını hem düşünüyorum hem de inanıyorum. Abi Galatasaray tarafında şöyle bir şey var. Bunu ben kendi çevremdeki Galatasaraylılar özelinden de konuştuğum zaman fark ediyorum. Tabii ki bu söylediğim şeyi başta şunu tenzih etmek istiyorum. Bütün Galatasaray'ı tabii ki de kapsamıyor. Ama bir kısım Galatasaray için şöyle bir şey var. Öyle ya da böyle Galatasaray son yıllarda kayrılıyor bir şekilde. Ve bu kayrılmalarıyla ilgili en ufak bir sıkıntı olduğu zaman Galatasaraylıların hemen böyle bir ne oluyor? Aman nedir bu sıkıntı falan diye bir isyan ediyor. Daha ziyade demek istediğim şey şu. Kayrılmaları bitip adil bir ortam gelmeye başladıkları zaman Galatasaray'ın hakkı yenildiğini düşün. Hakemler tarafından, bazı işte o yapı dediğimiz şeyler tarafından kayrılıyor. Hatta o kadar bu durumu kanıksamışlar ki kayrılma bitip de daha adil bir durum geldiği zaman da canları yanıyor, canlarına basılmış. Ya Fenerbahçe'nin başına gelmiş olayların birkaçı değil, sadece bir tanesi bile Galatasaray camiasına başına gelse Türkiye'de neler oldu, ne olacak? 3 Temmuz olması, 3 Temmuz otobüs kurşunlanma hadisesi, statta insanların üzerine gaz bombalarıyla saldırılması FETÖ'cü polisler tarafından yapılan durum. Bunların hangi bir tanesi Galatasaray'ın başına ya da daha ziyade hangisi Türkiye'de başka bir futbol takımının başına geldi? Hangi camianın başına geldi? Yani ben hakkaniyetli Galatasaraylıların bunu ayırdığını düşünüyorum. Bu demek değil, şey değildir. Fenerbahçe ya da atıyorum Beşiktaş ya da atıyorum başka takım ligde bir süre kayrılmamış değildir.
Tabii ki de Fenerbahçe'nin de kayrıldığı maçlar, tabii ki Beşiktaş'ın da kayrıldığı maçlar olmuştur. Ama son dönemde şöyle bir durum olduğunu düşünüyoruz biz. Fenerbahçe biriyle yarışıyorsa, X bir takımla yarışıyorsa o takıma karşı bir ekstra kayırılma söz konusu oluyor. Fenerbahçe Trabzon'la yarışıyor, Trabzon kayrılıyor. Fenerbahçe Galatasaray'la yarışıyor, Galatasaray kayrılıyor. İşte Fenerbahçe atıyorum Başakşehir'le yarışıyor, Başakşehir kayrılıyor. Yani yapının olayı bu. Yapı sadece Galatasaray'ın tamamen arkasında olduğunu söylemiyoruz. Yapı Fenerbahçe'nin şampiyonluk kazanmasını, başarılı olmasını engellemek için çalışıyor. 28. haftanın hakem atamaları geldi. Galatasaray Antalyaspor maçına Ozan Ergün, Fenerbahçe Samsunspor maçına Cihan Aydın geldi. Cihan Aydın da Fenerbahçe taraftarlar tarafından çok sevilmeyen bir hakem. Kendisi Türkiye Futbol Federasyonu'nun bir etkinliğine en büyük GS Miraydın nickname ile katılmışlığı vardı. Bu yüzden de açıkçası kendisinin hakem ataması olarak yapılmasını çok doğru bulmadık ama federasyonun burada şöyle bir açıklaması var. Bundan sonra sezon sonuna kadar yabancı hakem değil de Türk hakem ilerleyeceğiz gibi bir orta hakem özelinde bir açıklaması var sanırım. Ben bu kararın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Burada mesela bundan sonraki görselleri göreceğiniz üzere Beşiktaş bir önceki maçında tribünlerde derbiye Türk hakem istemiyoruz diye bir serzenişte bulundu. Bence gayet haklılar. Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Trabzonspor'un da Galatasaray'ın da maçlarını, belki dört büyüklerin maçlarında yabancı hakemler yönetmeli. Çünkü yabancı hakemler maçı yönettiği zaman arkadaşlar kafanızda 40 tane tilki en azından dolaşmıyor. Mesela geçen sene yabancı VAR hakemi vardı. Fenerbahçe Sivas'ta puan kaybetti. Hakem hatalı karar verdi. Ama en azından biz bu hareketin arkasında bir art niyet sorgulamıyoruz. Bunu şu sayıkla yapmıştır. İşte hakem Galatasaray olduğu için, hakem Fenerbahçe olduğu için yapmıştır gibi sayıklara bak. Yabancı hakem de ortadan bu sıkıntıyı kaldıracak. Galatasaray Fenerbahçe maçında hangi sıkıntı oldu? Vincic'in performansından dolayı. Oyuncularla iletişimi çok iyiydi. Oyuncuları en ufak bir pozisyonda itiraz için hiçbir şekilde yanlarına yaklaştırmadı. Artı oyunculara olan yaklaşımı çok daha iyiydi. Ben çok uzun zamandır ilk defa Türkiye'de bir maçta bir hakemin bir pozisyondan sonra hakem oyunculara karşı gülümsediğini gördüm. Bu iyi bir şey. Sahadaki tansiyonu düzeltmek adına. Ama gerektiği zaman da otoritesi koymayı da bildi. Galatasaraylı oyuncular tabii alışmışlar her maçtan sonra, her pozisyondan sonra itiraz etmeye. Hakem bir iki defa gelmelerine müsaade etti. Ondan sonra kesti olayı ve olayı bitirdi. Maçtan sonra bu durumdan sadece kim rahatsız oldu? Galatasaray yönetimi rahatsız oldu. Okan Buruk rahatsız oldu. Kendi oyuncuları Victor Osimhen bile hakem performansından gayet iyi olduğundan bahsetti maç sonunda. Madem bundan bu kadar rahatsızsınız, sezon sonuna kadar bütün maçları Türk hakemler yerine yabancı hakemler yönetsin. Asıl sıkıntı ligden düşecek takımlarda da olacak. Yani bu takımların maçları çok mu değersiz? Aşağıda bir hengame oluşacak. Bir can pazarı oluşacak. Yani onların bu maçları çok mu değersiz? Geri kalan bütün maçları yabancı hakemlerle yapalım. Belki bir Margaret Thatcher modeli yapılabilir. Margaret Thatcher İngiltere 90'ların başında İngiliz takımlarının 5 sene Avrupa'ya gitmesini yasakladı. Futboldaki holiganizmi bitirmek için böyle bir karar aldı. Böyle bir yöntem aldı. Ve İngiltere'ye bu Bir şekilde pozitif bir şekilde yansıdı. Belki hakemler özelinde bir 5 sene hakemlerimizi eğitmeliyiz. Yabancı hakemlerle, belli kalitedeki, belli FIFA'nın önereceği belli kalitedeki hakemlerle ilerlemeliyiz. Ve bu sayede çok daha iyi ve adil maçlar. Ben burada itiraz etme olayının biraz daha şey olduğunu düşünüyorum. Galatasaray'ın bu taraftaki çabası şu. Bir yandan Türk hakemlerini övüyorlar. O yüzden Türk futbolunda bu sıkıntı bitmesi için yabancı hakemin tamamen gelmesi, en azından şimdilik büyük maçlarda gelmesi futboldaki o sıkıntının ortadan kalkmasını sağlayacak. Ya biz Galatasaray'la Fenerbahçeliler belki kol kola yan yana maç izleyemeyeceğiz. Ama en azından birbirimizi gırtlaklayacak kıvama gelmemizi de futboldaki adil ortam sağlamasıyla beraber bu sıkıntıdan kurtulacağız. PFDK'ya futbolun itibarını zedelemeye yönelik açıklamalar dolayısıyla Mourinho'yu sevk ettiler ya. Okan Buruk'un sezonun ilk yarısındaki maçlarda hakemi baskı altına almak için tribünlere karşı hadi beyler hadi hadi bağırın çağırın hadi falan yapmalarını peki neden sevk etmiyorsunuz? Neden hakemin üzerine baskı kurmak için tribünü ayaklandırma çabalarını yapıyorsunuz? Mourinho maç sonunda Trabzonspor'dan sonra şu hareketi yaptı diye PFDK sevk edildi ve ceza aldı. Yani adil olmak lazım, hakkaniyetli olmak lazım. Yarın bir gün yüz yüze bakacağız. Yani bu toplumu bu kadar germenin, toplumu bu hale getirmenin hiçbir manası yok. İnsanlar birbirleriyle konuşmuyor. Ortak paydada buluşamıyorlar. Zaten birçok konuda ülke olarak fikren dağılmış durumdayız. Bu tarz konularda toplumu böyle yorabilecek, sarsabilecek fay hatları konusunda iki taraf için de yöneticilerin de ve futbol yönetenlerin de hakkaniyetli olması ve dikkatli olması gerekiyor. Allah göstermeye yani bir facianın altından kalkamayız. Bunlardan kaçınmalıyız. Adil bir futbol, adil bir rekabette hak edenin kazandığı bir futbol iklimi istiyoruz biz bu ülkede. Daha farklısını istemiyoruz. Emin olun, samimiyetimize inanın. Biz Fenerbahçeliler olarak kendi özelimde söylüyorum. Hak etmediğimiz bir şeyi kazanmak istemiyoruz. Bu şekilde genel olarak gündemi değerlendirmeye çalıştık arkadaşlar. Biraz dağınık oldu farkındayım. İlk video oldu. O yüzden kusurumuza bakmayın. Şu ana kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Biz çok işin başında yayıncılarız. Bu konular üzerine çokça konuşuyorduk kendi aramızda. Bunu neden YouTube'da hem maç sonu yayınları hem de böyle videolarla sizlerle buluşmayalım diye düşündük. Buluşturalım istedik. O yüzden yorumlarınız, beğenileriniz çok önemli. Bir de kanala girdiği zaman kanalda bir çan ibaresi var. O çan ibaresini tıklayıp bildirimleri açarsanız herhangi bir video ya da canlı yayın olduğu zaman size bildirim düşecektir. Videolardan ve canlı yayınlardan ilk sizin haberiniz olacak. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Oğuz'a çok teşekkür ederim eşlik ettiği için. O zaman kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.